rüya bile vahyettim diyen Allah böyle bir insana da ilham etmiş olamaz mı hocam? Yani ilham aynı zamanda yazdırıldığı manasına da gelmiyor mu? Yazmak fiili bir durum. Buradaki yazmak fiili bir durum. Vahyetmek ise yani pratikte vahyin kendisi değil sonuçları gözükür. Fakat yazdırıldı meselesi elime aldım ve yazdım demiyor. Bana yazdırıldı diyor. Bu demektir ki ben nasıl bakarken ben bakmıyorum. Allah gözümü yarattığı için, o gözüme hayat verdiği için bakabiliyorum. Allah bana işittiriyor, Allah beni yürüttürüyor, Allah bana yazdırıyor. Bu aslında aynen öyledir. Dolayısıyla aslında ben yazdım demek ehl-i sünnete göre büyük bir tehlikedir. Çünkü mesela yağmur yağdı dediğimizde ehl-i sünnete göre çok tehlikeli bir cümledir bu. Ama sorunca iman sualle anlaşıldığı için tehlikesi olmuyor. Yoksa Filiyatta bizzat şuurlu olarak yağmur yağdı dese İslamiyetle irtibatı keser. Nedir? Allah'ın izniyle yağıyor veya Allah yağdırıyor gibi. Dolayısıyla yazmak meselesi kuvvet ve kudret Cenab-ı Hak'a ait ise doğrudan doğruya yazmak meselesi Allah'a ait olan bir sıfattır. E ben yazdım o zaman bana yazdım.